Aşağıdaki kaplarda bulunan helyum ve CH4 gazlarından oluşan karışımın mol sayıları eşittir. Her ikisine de kafadan değer verebiliriz. 1 mol bundan, 1 mol bundan, 1 mol helyum, 1 mol CH4. Sabit sıcaklıkta birinci kaba helyum. Helyum. İkinci kaba da CH4 gazı ekleniyormuş. Yukarıdaki çalışma inceleyen bir öğrenci gazların kısmi basıncını etkileyen değişkenlerle ilgili hangi sonuca ulaşır demiş. Birinci kapta helyum gazının kısmi basıncı artarken helyum gazının kısmi basıncı artar çünkü helyumun mol sayısı artıyor. Helyum eklenirken de eklenen helyum gazın hacmini artıracağından dolayı, kabın hacmini artıracağından dolayı buradaki CH4'ün hacminin artmasına neden olur. Bu yüzden dolayı CH4'ün kısmi basıncı azalır diyebiliriz. İkinci kapta CH4 gazının kısmi basıncı artarken çünkü CH4'ün mol sayısı artıyor. Aynı burada olduğu gibi. Helyum gazının basıncında herhangi bir değişiklik olmaz. Bunun nedeni de şu. Eklenen helyum, eklenen CH4 kabın hacmini değiştirmiyor. Kabın hacmini değiştirmediği için de sıcaklık da değişmiyor. O yüzden dolayı helyum gazının kısmi basıncı değişmez. Hangisi sonuca ulaşır? Gazların kısmi basınçları kendi mol sayılarıyla doğru, hacimleriyle ters orantılıdır diyebiliriz. Bu söylenebilir. Hacim dolduğu için şimdi cevabımız A seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Gazların kısmi basınçları kaptaki toplam mol sayısıyla doğru orantılıdır demiş. Toplam mol sayısıyla doğru orantılı olsaydı burada mol sayısı artıyor. O zaman CH4'ün de kısmi basıncının artması anlamına gelmesi gerekirdi. Halbuki CH4'ün kısmi basıncı azalıyor. Aynı şey buradaki helyumun kısmi basıncı için. O yüzden dolayı B seçeneği olmaz. Gazların kısmi basınçları mol kütleleriyle ters orantılıdır. Mol kütleleriyle hiçbir alakası yok. Mol sayılarıyla alakası var burada verilenlerde. Gazların kısmi basınçları hacimleriyle ters. Evet, hacim arttığı zaman basıncı azalmış. Mol kütlesini gene söylemiş. Mol kütleleriyle ters orantılı, mol kütleleri doğru orantılıdır demiş. Mol kütleleriyle burada bir alakası yok. Çünkü eşit kütlede, yani ekledikleri bir kütle falan yok. Mol sayısına bakacağız burada. Gazların kısmi basınçları mol sayılarıyla doğru. Evet. Gene mol kütleleriyle ters orantılıdır demiş. Kütle falan verilmemiş. Burada mol sayısından işlem yapacağımız için E seçeneği de yanlıştır diyebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir.
Bilim insanları doğada gerçekleşen olayları daha iyi anlamak ve birçok araştırma ve deney yapmaktadırlar. Yaptıkları deneyler sonucunda bazen hesaplama kolaylığı sağlamak açısından çeşitli varsayımlar bulunurlar. İdeal gaz varsayımları da bunlardan bir tanesidir. İdeal gazlar için PV bölü RT oranı 1 iken gerçek gazlarda PV bölü RT oranı değeri ne kadar yakınsa gaz idealliğe o kadar yakındır. Yüksek sıcaklık düşük basınçta gazlar idealliğe yaklaştırılır demiş. Burada şöyle bir açıklama yapayım öncelikle. Gerçek gazların basıncı ideallerden daha düşüktür. İdeallerin basıncı daha büyükse hacmi gerçek gazlara göre daha küçüktür diyebiliriz. Burayı unutmuyoruz. Burası önemli. Bir gazın hacmini artırırsak ya da düşük basıncı getirirsek veya yüksek sıcaklığa çıkartacak olursak ideallik çizgisine, yani şu çizgiye yaklaştırmış oluruz. CH4 gazının değişik sıcaklıklarda ideallikten sapma grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi sıcaklık arttıkça idealliğe yaklaşması lazım. Halbuki 640 için ideallikten daha çok uzaklaşmış. A seçeneği olmaz. Gene burada ideallikten gene çok yoğun bir sapma var. Kaç derecede? 640 Kelvin'de. Sıcaklık arttıkça bu çizgiye yaklaşması lazım. Yani esasında grafiğin şöyle olması lazım diye düşünüyorum. 640 işte 500 Kelvin, 200 Kelvin gibi olması lazım. Evet. 640 eğer şununla şu yer değiştirmiş olsaydı cevabımız C seçeneği olurdu ama ideallik çizgisine en yakın 500 Kelvin. Halbuki yüksek sıcaklık 640 daha yüksek. Şimdi 640 burada. Evet, idealliğe burada ne yapmış? Yaklaşmış. Şu çizgiye ne kadar yakınsak o yüzden dolayı idealliğe de o kadar yakınızdır diyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. Ama EYS'ye de bakalım. Burada da şimdi burada da şöyle bir olayımız var. 200 Kelvin, 500 Kelvin, 640 Kelvin. Esasında bu da buna benzer bir grafik. Bu da buna benzer bir grafik. 200 Kelvin'de ideallikten daha çok sapmış. Ama Ama şurada şöyle bir olay var. Şimdi sıcaklıkta şuradaki sıcaklıklarda idealliğe daha yakın 500 Kelvin'de. O yüzden E seçeneğimizde yanlıştır diyebiliriz. Cevabımız D şıkkıdır. 24. soruya bakalım. Maddenin farklı sıcaklık ve basınç koşullarında fiziksel durumlarını gösteren grafiklere faz diyagramı denir. Kritik sıcaklığın üstündeki sıcaklıklarda üzerine ne kadar basınç uygulanırsa uygulansın madde gaz halden sıvı hale geçemez diyebiliriz. Suyun faz diyagramı verilmiş. Suyun kritik sıcaklığı 374.3. Suyun faz diyagramı verilmiş. Bir de kimin faz diyagramı verilmiş? Karbondioksitin faz diyagramı verilmiş. Karbondioksitin kritik sıcaklığı 31 derece. Grafiklere göre verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye söylenmiş. Bir atmosfer basınç altındaki basınçlarda suyun donma sıcaklığı yükselirken kaynama sıcaklığı düşer demiş. Bir atmosfer altındaki basınçlarda, bir atmosfer basıncın altındakilerde suyun donma noktası düşerken donma sıcaklığı düşerken demiş. Bir atmosfer basınç altında su katı halden sıvı hale geçmeye erime, sıvı halden katı hale geçmeye donma. Bir atmosfer basınç şurasıysa bir atmosfer basıncın altındaki basınçlarda suyun donma noktası ilk duruma göre yükselmiş oldu. Kaynama noktası da bir atmosferdeyken 100 derecedeyken bir atmosferin altındaki sıcaklıklarda 100 derecenin bir atmosfer basıncının altındaki <clears throat> sıcaklıklarda kaynama gerçekleşir diyebiliriz. O zaman A seçeneğimiz doğrudur. 31 santigrat derecenin üzerindeki sıcaklıklar karbondioksit gazı basınçla sıvılaşamaz. Karbondioksitin kritik sıcaklığını 31 derece demiştik. O yüzden B seçeneğimiz de doğrudur. Bir atmosfer basınçta eksi 56 santigrat sıcaklıkta katı karbondioksit erir demiş. Bir atmosfer basınçta eksi 56'da hangi haldedir madde? Buhar haldedir. Erimesi için eksi 78 santigrat derece olması lazım. O yüzden dolayı C seçeneğimiz yanlıştır. 374.3 santigrat sıcaklıkta su basınçla sıvılaştırılamaz. Kritik sıcaklık 374.3 diyor su için. Evet, kritik sıcaklık 374.3 su için suyun faz diyagramı yukarıda verilmiş.
D seçeneğimiz de doğrudur. Karbondioksit için A noktası 3 fazın dengede bulunduğu basınç ve sıcaklık değeridir demiş. A noktası mı? Evet, A noktasında üçlü nokta deriz. Bu noktada katı sıvı ve buhar denge halinde bulunur diyebiliriz. D ve E seçenekleri de doğrudur. Cevabımız yanlış seçeneği istediği için C seçeneğidir diyebiliriz.